Çok güzel Max. Çalarken kendini tamamen verdin. Yüreğini ve ruhunu kattın. Yarın sahnede yapman gereken tam olarak işte bu.
Hayatımın en zor günü olacak. Ya babam, arkadaşlarım ve bütün mahalle konsere gelirse, ya başaramazsam sonra ne düşünürler?
Lamia!
Lamia! Sonunda onu gördük. Büyük sahnede çalacak olan genç dahi.
Evet, Max'mış.
Aa, Max mı? Ama siz nereden?
Al da şuna bak.
Aa, aa.
Hmm, sen baştan beri biliyordun.
Merhaba çocuklar, ne haber? Ee, provaya hazır mısınız?
Söyle bakalım gizemli dahi.
Aha.
Bizimle iyi eğlendin mi bari?
Bir dakika, size söylemeyi çok istedi.
Doğru söylüyor, açıklayabilirim. Evet, o adam bana piyano dersi veriyor. Yani evet, e, klasik müzik dersi veriyor ama... Annem, evet ya annem, e, bunu annem için yapıyorum. Benim konser vermemi çok istiyor ya. E, Annem klasik müziği çok seviyor. Hadi ama çocuklar, benim için sadece hip hop var. Bunu sadece annemi mutlu etmek için yapıyorum, o kadar.
Oh, doğrusu ödümüzü patlattın. Gel bakalım Max.
<laughs> Demek annen sana zorla piyano dersi aldırıyor.
Öyle büyük bir sahnede klasik müzik çaldığını düşünsene. Herkesin önünde bayağı garip görüneceksin.
Hmm. E neyse, ben artık gideyim. Annem konser için bana giysi almak istiyor. Sizinle sonra prova saatinde görüşürüz, tamam mı? Hoşça kalın.
Hmm.